Sen bilirsin. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'a gireceğiz. Yanımda kuzenim Nisa var. Hoş geldin.
Evet, merhabalar.
Şimdi
Arkadaşlar bu arada bugün hangi video çekeceğimizi bilmiyorum. Kuzenim bana söylemedi.
evet, sürpriz olsun dedim. Şu an
Ben Brookhaven'e girdim.
tamam, ben de gireyim.
Arkadaşlar Brookhaven'de bu arada gizli şeylerimizi size göstereceğiz bugün. Yani güçlü yerlerimizin ya part bir ya part iki. Bir mi iki mi Damlacığım?
Bir mi iki mi? Bir mi iki mi? Bilmem.
Bir olsa belki iki gelecek. Evet arkadaşlar özür dilerim arkadan sesler geliyor diye.
Nisa sesin biraz gidik gidik gibi gidip geliyor.
Şimdi sesim geliyor mu?
Ha, şimdi düzgün geliyor.
Şimdi arkadaşlar nereden bulacağız isteyen?
Şimdi nereye gösterelim?
Benim bildiğim yerler var.
Biz de küçülelim mi? Yok yok, büyüyelim.
Düşünün. Ee, şimdi arkadaşlar şöyle göstersin Damla.
Ne?
Yer şu ışık.
Bir dakika canım, hemen geliyorum.
Arkadaşlar özür dileriz, böyle çok sesler geliyor ya. Ondan özür dileriz.
Evet, bende de çok ses var. Belki size gelmiyor olabilir ama
Yani ben de artık da gelmiyor çünkü kimsenin olmadığı odaya girdim.
ben şu an odaya giremem çünkü orada daha çok ses var.
Arkadaşlar işte. Neden hazırlanıyorsun videoda?
Bilmiyorum ki, senin gibi oldu. Ben de küçüleceğim.
Ya küçük. Arkadaşlar bu da videoyu uyutuyor ya.
Ya bilmiyorum ki, ben video çekeceğinizi unutuyorum bazen.
Ya ya. Hep arkadaşlar bunun böyle hali. Bu gerçek hali arkadaşlar. Arkadaşlar oh ben çok yaptım. Ya hadi ya yap şunu. Gizli yerlerimiz gidiyor.
Hazırım hazırım ya.
Ya hadi ya.
Tamam, küçülüyorum sadece.
Bol gelmesini istiyorsanız benim kanalımda, Damla'nın kanalında. Lütfen bol bol like atın, bildirim açın, abone olun. Gelin arkadaşlar.
Mikrofonu alalım lütfen. Mikrofon nerede?
Bu mikrofonu bazen lamba sanıyorum. Bu benim yaşım. Bu benim burcum.
Arkadaşlar şu ışığı göstersin Damla size.
Neyi göstereyim?
Bu ışık.
Evet gösteriyorum.
Yanına gelin.
Gösteriyorum. Ne olmuş hiç ya?
Bana bakın. Beni göster.
Seni gösteriyor. Ay çocuğum çakıl buldu.
Ay. Bir saniye sadece beni göster.
Seni o. Biliyorum bu bug. Bu çok uçuyor.
Yaptın mı peki Damla hiç?
Yapmaya çalışacağım şimdi. Yaptım. Aha uçuyorum. Uçamıyorum ama. Sadece yerde yüzüyorum. Yerde yüzüyorum sadece. <gasps> Yemin uçtum. Uçuyorum.
Evet atla Damla aşağı.
Çok iyi.
Tamam aşağı atla. Şimdi senin gizli yerlerin var mı?
Bildiğim gizli yerler. Bildiğim gizli yerler diyorsun.
Damla ses gelmesin.
Ee, e, gizli yerler neresi? Tahminen.
Neyse. Arkadaşlar bir dakika ben bir şey anladım.
Ne? Ne anladın?
Eyvah.
Arkadaşlar bu arada yeni ev geldi. Hemen gidelim.
Şimdi biz öğrenmeyeceğiz.
Lütfen on bire gelip birisi ev alsın.
Ay on yedi. Ay. Arkadaşlar
Arkadaşlar görüyorsunuz ki yeni evimiz geldi. Böyle nasıl söylesem hapishane gibi ev. Burada bir tane tel çıkıyor ama şu an ben içine girdiğim için çıkamıyor. Telin üstünde.
ve on yediye gelin. Arkadaşlarımı da alayım yanıma.
Aa, biz on altıdayız ama. Ben hemen evi göstereyim. Arkadaşlar şurada iki tane şey var. Ben pek bilmiyorum ama Nisa çok iyi biliyor. Sonra buradan şurası açılıyor.
Damla hemen on yediye ışınlanır mısın?
O nereye geleceğim. Sonra arkadaşlar silah alalım.
İster kucağıma alayım.
Tamam beş dakika silah yerini göstereyim. Burası da silah yerimiz. Şöyle ortasını görüyorsunuz ki.
Bir dakika göster. Bunu başka bir videoda yapalım.
Ama gösterdim. Çok geç kaldın.
Olsun içini göstermeyelim, dışını gösterelim.
Düştüm. Hapishane damlarına.
<laughs> Zaten ben atlayacağım.
Dük büklüm.
Gel. on yediye gel. Kucağıma gel.
on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Geldim.
Yürü, ay dur sen gelme daha. Ay.
Ay! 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 Ne oldu lan? Her yer patladı.
Gelin arkadaşlar, ben bu evi şuradaki gördüğünüz gibi şantiye var. Bana yardım edin.
Şuraya çıkın. Ve buraya.
Şimdi tıklayayım. Ay açmıyorum ama. Bakın böyle beklemeniz lazım. Zaten o sizi kendi kendine içeriye gönderiyor.
Hadi soyalım bankayı.
Ay.
Basıyorum. Bas. Bas. Bastım, al paranı da. <gasps> Burada bir şey varmış. Biliyordum var olduğunu ama neyse.
Ya Damla beni de alır mısın? Gelemiyorum.
Al ya.
Kaşımı soymuş.
Al paralar senin olsun. Cimri.
Şimdi arkadaşlar bunu alıyoruz. O benim evimin dışına gelin ve oradaki şeye gelin.
Oo, bende bir şey yazdı lan. Ya!
Caminin şeyin arkadaşlar on yedide cami bu arada.
Evet. Neden bana kapını kapatıyorsun? Ayıp yani.
Işınlan. Ben çünkü ışınlandım.
Ayıp.
Aa, ayıp da ama bu kadar. Arkadaşlar bu arada okullar açılıyor. Geçmiş olsun önceden diyorum size.
Bu kim? Bu kim?
Camiye gel Damla cami.
Lan! Bismillah.
Da, Damla caminin önüne gel.
Mezarın içinden bir tane kadın çıktı. Önündeyim ben.
<laughs>
Ya sen neden bensiz bir yerlere gidiyorsun? Bir bekle. Hmm.
Arkadaşlar Damla'yı bugün sinir etmek günümüz.
Öldüreceğim Nisa seni.
Yani bak burada şey var. Ne var? Ne var?
Bu benim bacım. O benim işim.
Gel. Gel.
Beni de bekle. Ya!
<laughs>
Nisa bak indirme öldürürüm ha. Düştüm. Nisa.
Tamam gel gel hadi gidelim.
Düşüyorum. Al beni. Nisa dalga geçme.
Arkadaşlar gelinmeden ben gel. Arkadaşlar merdivenden bile çıkamıyor. Hayır. Ya.
<laughs> Gıcık. Gülme komşuna gelir başına.
Bak.
Ee,
Hmm.
e, açıkmış.
Gel şuraya yine başlayacağım. Çok biliyorum.
Kafasız.
Atladım.
Aa düştüm. Bismillah. Arkadaşlar bu bölüme bakmayın.
Bana da gösteriyor. Ben kanalda gösterdim.
Gidiyorum ben. <laughs> Bir dakika şeyimi açmak istiyorum. Bilgisayarı izleyeceğim.
Neden büyüdün?
Aha! Get contact. Çalışıyor, ulaşılıyor.
Neredesin Damla?
Ben o gizli yer var ya. E, Brookhaven'ın.
Düğmeyi mi?
Ha?
Düğmeye mi bastın?
Oho ben çoktan bastım.
E Damlacığım ben başlamıyorum. Beni gelip kucağına alır mısın?
Okey. Işınlayayım.
Arkadaşlar bir dakika. Her şey yaptım ama olmadı.
Gel.
Kucağına al.
Seni ışınlanayım, ışınlayayım buradan. Geç oraya.
Yok. Beni bugün ısındı bana.
Geldik.
Evet arkadaşlar.
Bilgisayarı aç, bilgisayarı aç Nisa. Bak.
Evet biliyorum. Arkadaşlar. Yani.
Yani ulaşıldı yazıyor.
Evet. Buradan çıkacağım. Damla burada dursun. Damlacığım sadece bu evdeki ışığın olduğu o ışığı göster. Tamam mı arkadaşlar?
Tamam Nisa, şu an ışınlan.
Tamam şöyle hemen şeylerimi alayım, el sallayayım.
Arkadaşlar diyorlar ki ışığın tam ortasında mister Brookhaven var. Ben inanmıyorum tabii.
Arkadaşlar biz beş dakika duyurayalım, hemen ışınlanmaya gelince açalım.
Yok ya. Emergency Secret diye bir yazı geldi bana.
Arkadaşlar bir de çok zor. Yani ben ben Çok ses var sende.
Tamam.
Şöyle bastım. Hadi bakalım. Geliyorum ben çek ışığı.
Çekiyorum şu an. Çektim.
Gözüküyor mu?
Tekrar gelir misin?
Gözükmedi herhalde.
Evet olamaz. Tam yakalayamadım. Hı. Hı. Şimdi tam gözüküyor.
Ben bir saniye arkadaş.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi T ters T geldi. Şöyle açıp kapatalım. Çok mesaj yazıyorlar. Mesajım son bir kez ışınlanabilir misin? Son bir kez. Peki ya sen? Benim işim. Benim.